on üç otuzun altına inerse o zaman sert satışlar beklenebilir. on üç otuz altına inince hani kademeli olarak biraz alım yapıp işte atıyorum bir milyon param varsa bir yüz bin lirasını işte yirmi bin liralık, yirmi bin liralık, yirmi bin liralık, yirmi bin liralık işte on üçten al, on ikiden al, on birden al. Böyle denenebilir. Bir aşağı doğru satış gelirse. Ama ardından tekrar tavan tavanla dönme ihtimali var. A bir Kapital elindeki malı boşaltmadığı sürece bu ihtimal mevcut sonuçta. Bu adam bu kadar malı ne yapacak? Ee, bir de bu üç yüz milyon dolarlık bir teklif vardı. Çok büyük bir iş yani. Bu şirkete göre muazzam bir iş. Şimdi şirketin cirosu beş yüz milyonken üç yüz milyon dolarlık bir teklif verdi. Çarpı yirmi dokuz dediğimiz zaman sekiz milyar yedi yüz milyon yapıyor. Peki şirketin cirosu kaç? beş yüz milyon. Yani bu zamana kadar didinmiş, çalışmış, dönüm dönüm arazileri var, bunları yapmış, bunları yapmış. Bu zamana kadar şirketin geldiği nokta beş yüz milyon. Bugün bu işi yaparsa sekiz milyar para kazanacak. Şimdi olaya böyle baktığın zaman aslında e, bence riske edilebilir bu. Yani e, çünkü çarpı iki, çarpı üç, çarpı dört, çarpı beş hatta çarpı on kazanabilecek bir potansiyel var. Onun için yani bir hissede bu ihtimal deneyip yüzde onu yakacaksak böyle yakabiliriz. Çünkü potansiyel çok enteresan bir potansiyel. Yani ilk defa karşıma böyle bir enteresan olay çıkıyor. Eğer vurgu yapacaklarsa yani muazzam bir hareket olabilir.